Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İkinci yazılı kampına harika bir şekilde başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi okul sınavlarına en yakın soru tipleriyle yazılılara birlikte hazırlanacağız. En iyi puanları almanızı sağlayacağız. Bildiğiniz gibi ikinci matematik sınavı ülke genelinde ortak şekilde yapılacak. Önemli bir sınav. Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından paylaşılan bütün kazanımlarla uyumlu olacak şekilde harika sorular hazırladım. Hepsini teker teker çözeceğiz. En iyi puanları tıkır tıkır kapacağız. Çözümlere geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz, kanalımıza abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz ve yepyeni çalışmaları asla kaçırmıyoruz. Bu işi de hallettiyseniz hemen birinci soruyla başlayalım. Bir okçuluk yarışmasında hedefin farklı kısımlarına ait puan değerleri tabloda verilmiş. Bakın kırmızıdan vurursak on puan kazanıyoruz. Sarıdan vurursak sekiz puan, maviden vurursak ayvayı yedik, altı puan kaybediyoruz. Tamamdır. Toplam altı atış yapan bir yarışmacı hedefi iki kez kırmızı, bir kez sarı ve üç kez mavi kısımdan vurmuştur. Buna göre yarışmacının kazandığı toplam puanı işlem yaparak bulacağız. Güzel bir soru. Şimdi yarışmacı kırmızıyı kaç kez vurdu? iki. Şöyle yazalım. Sarıyı kaç kez vurdu? bir kez vurdu. Ve maviden de üç kez vurmuş. Ne yapacağız? Bunları ayrı ayrı çarpacağız. Sonuçları topladığımızda aslında cevaba ulaşmış olacağız. Şöyle ayrı ayrı yazalım, kafanız karışmasın. Öncelikle kırmızıyla başlıyorum. Bir kez vurduğunda on puan kazanıyor. Kaç kez vurdu? iki. O zaman iki çarpı artı on dersin. Yani toplamda buradan artı yirmi puan kazanmış olur. Güzel. Geçiyorum sarıya. Bir kez vurduğunda sekiz puan kazanıyor. E zaten bir kez vurdu. Yani sekiz puan kazanacak. Göstermiş olalım. Bir kez vurdu çarpı artı sekiz puan kazandı. Yani buradan artı sekiz puanı cebe indirdi. Geldik maviye. Bakın burada problem var. Neden? Çünkü maviden vurduğumuzda her seferinde altı puan kaybedeceğiz. Kaç kez vurdu? üç kez vurdu. Yarışmaya iyi hazırlanmamış. O zaman diyorum ki üç kez vurdu. Her seferinde altı puan kaybetti. Toplamda üç kere altı on sekiz, fakat önünde eksi var. Yani eksi on sekiz puan kaybettiğini söyleyebilirim. Evet, şu kısmı topladığımızda cevaba ulaşmış olacağız. Hemen onu da altta yapalım. Şöyle toplam diyorum arkadaşlar. Ne yazacağız? Artı yirmi artı artı sekiz artı eksi on sekiz, dikkat. Evet, yirmi sekiz daha yirmi sekiz, on sekiz çıktı, on kaldı. Yani toplamda artı on puan kazanmıştır diyebilirsiniz. Bu sonucu bulanlar tam puanı kapmıştır. Gelsin ikinci sorumuz. Yine çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi.
Aşağıdaki sayı doğrusunda K ve L noktaları arası sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre M noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı arıyoruz. Şimdi öncelikle K noktasındaki sayıyı bir düzenleyelim. Ne bu? Eksi bir tam üç bölü dört. Bakın burada birçok öğrenci hata yapıyor. Şunu yaparsanız gümlersiniz gençler. Hocam dört kere eksi bir eksi dört. üç daha eksi bir. Ne oldu? Eksi bir bölü dört oldu. Gümlediniz. Neden? Çünkü buradaki eksi hepsinin eksisi. Yapmanız gereken şey şu. dört ile eksi biri çarp ne geldi? Eksi dört geldi. Bundan istersen artı üçü çıkar. İstersen de bu değerle eksi üçü topla. Aynı sonuca ulaşmış olursun. Yani bunun önüne eksi yaz, bu sonuçları topla. Kaptınız mı? Payda kısmında dört var. Buna dokunma. Aynı şekilde payda kısmında bırak. Bakın ne oldu? Eksi dört, eksi üç daha eksi yedi oldu. Yani bunun sonucu eksi yedi bölü dörde eşitmiş. Umarım kapmışsınızdır. Artık bu sayının yerine ne yazacağım? Eksi yedi bölü dört yazacağım. Demişti ki K ile L'nin arası sekiz eş parçaya ayrılmış. Şimdi eksi yediden bire kaç birim var? sekiz birim var zaten. sıfıra kadar yedi, bir daha sekiz. Demek ki her parça neye eşitmiş? bir bölü dörde eşitmiş. Kaptınız mı arkadaşlar? bir bölü dört, bir bölü dört ilerleyeceksin. Burası eksi yedi bölü dört ise bir birim sonra ne olacak? Eksi altı bölü dört olacak. Çünkü sıfıra doğru yaklaşıyoruz. Bu durumda arkadaşlar M ne olmak zorunda? Evet, bir birim daha ilerledik. Eksi beş bölü dört oldu. Kaptınız mı? Bakın ileriki noktalar da sorulabilir. Onları da göstermek istiyorum. Bakın burası ne olacak mesela? bir bölü dört daha ilerle. Eksi dört bölü dört olacak. Şurası için eksi üç bölü dört diyeceksin. Burası için eksi iki bölü dört diyeceksin. Burası ne oldu? Eksi bir bölü dört oldu. Bakın burası zaten sıfır bölü dört, yani mecburen sıfır oldu. bir bölü dört daha, hemen bir bölü dördü yakaladık. Buradaki kontrolü tıkır tıkır yapmış olduk. Bu durumda arkadaşlar ne diyeceğiz? M gördüğümüz yere eksi beş bölü dört yazılmalı diyeceğiz. Tam puanımızı kapacağız. Harikasınız. Geçiyorum üçüncü soruya. Bir ormandaki ağaçların dörtte biri çam, beşte ikisi sedir, onda üçü meşe ve geriye kalanı söğüttür. Buna göre söğüt ağacı sayısının tüm ağaçların sayısının kaçta kaçı olduğunu bulacağız. Kek bir soru. Yapmamız gereken şey ne? Çam, sedir, meşe. Bunları biliyoruz zaten. Bu sayıları toplayacağız ve tamamından, yani birden çıkaracağız. Olay bitecek. Bu zaten söğüdü temsil etmiş olacak. Hemen bunları toplayalım. bir bölü dördü çamdı artı iki bölü beşi sedirdi artı üç bölü onu meşeydi. Bunları topladığımızda çam, sedir ve meşeye ulaşmış olacağız.
Arkadaşlar toplama yapmak için paydaların aynı olması gerekiyor. Paydalara baktınız. dört, beş, on. Bunları kaçta buluşturabiliriz? yirmide. Güzel. O zaman bunu beş ile genişlet, bunu dört ile genişlet, bunu iki ile genişlet. Ayrı ayrı çarpacaksın. beş kere bir beş pay kısmına yazdım. Bölü beş kere dört yirmi payda kısmına yazdım. Artı dört kere iki sekiz pay kısmına yaz. Bölü dört kere beş yirmi payda kısmına yaz. Artı iki çarpı üç altı bölü iki çarpı on yirmi dedik. Evet, artık gördüğünüz gibi paydalar aynı. yirmi, yirmi, yirmi. Buna dokunma, hemen payda kısmına yirmi yapıştır. Şimdi ne yapacağım? Payları kendi arasına toplayacağım. beş, sekiz daha on üç. altı daha on dokuz. Buraya on dokuzu yazıyorsun. Olay bitiyor. Evet, on dokuz bölü yirmi çam, sedir ve meşe. Geriye kalanı söğütse bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Birden çıkarıyoruz. Yani bir eksi on dokuz bölü yirmi diyeceğiz. İşlem kolaylığı açısından bir gördüğümüz yere yirmi bölü yirmi yazabiliriz. Eksi on dokuz bölü yirmi diyebiliriz. Evet, bakın ne oldu? Paydalar zaten aynı. yirmiye yirmi. Hemen payda kısmına yirmiyi yazdım. Pay kısmında yirmi ve on dokuz var. Bunları kendi arasına çıkaracağım. Pay kısmına yazacağım. yirmiden on dokuz çıktı. bir kaldı. Evet, söğüt için şunu söyleyebilirsiniz gençler. Tüm ağaçların sayısının yirmide biriymiş. Bu kadar basit. Geçiyorum dördüncü soruya. Bizlere çok adımlı bir işlem verilmiş. Bunun sonucunu bulacağız. Yine sevilen soru tiplerinden biri. Bu tip sorularda alttan başlarsanız biraz daha pratik olacaktır. Bakın burada ne var? bir artı bir bölü beş var. Öncelikle bunu bir halledelim. Ne yapıyorduk? beş ile biri çarpıyorduk. Elde ettiğimiz sonuca payı ekliyorduk. Veya uzun uzun buna beş bölü beş dersin, toplayabilirsin. Size kalmış. Bu daha hızlı oluyor. beş kere bir beş, bir daha altı. Hemen şöyle pay kısmına altıyı yaz. Bölü. Payda kısmında beş var. Buna dokunma. beş olarak bırak. Tekrarlıyorum. beş kere bir beş, bir daha altı oldu. Pay kısmına yazdım. Payda kısmında beş var. Buna dokunmadım. beş olarak bıraktım. Artık bir artı bir bölü beş gördüğüm yere altı bölü beşi yazabilirim. Düzenleyelim. En başta bir bölü beş var. Artı. Bakın burada bir var. Onu yazdım. Bölü. Artık buradaki işlem için ne yazacağım? altı bölü beş yazacağım. Evet, yeniden yazıyorum. En başta bir bölü beşi bir kez daha yazdım. Artı diyorum. Şimdi bir bölü altı bölü beşi halledeceğiz. Arkadaşlar bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Paydaki sayıyı aynı şekilde bırakıyorduk. Payda kısmında bulunan sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Yani bunu bir bölü bir olarak gör. Çarpı payda kısmında kim var? altı bölü beş var. Bunu takla attır, bunları çarp. O zaman beş yukarı geldi, altı alta geldi. Evet, burada düzenlemeyi yapmaya devam edelim. Eşittir yazdım. En başta bir bölü beş vardı. Artı.
Pay ile payı çarpıyorsun, payda ile paydayı çarpıyorsun değil mi? bir kere beş beş, pay kısmına beş yazdım bölü bir kere altı altı, payda kısmına altı yazdım, olay bitti. Bakın burada sizlere pratik bir bilgi daha vereyim. bir bölü rasyonel bir sayı görürseniz paydayı doğrudan takla attırın. Yani bir bölü bir şey nedir? Bir şey dediğimiz sayının ters çevrilmiş halidir. O zaman bir bölü altı bölü beşi doğrudan beş bölü altı olarak görebilirsin. Mesela bir bölü üç bölü beş olsaydı ne diyeceksin? beş bölü üç diyeceksin. Hemen payda kısmındaki sayıyı takla attır, olay bitsin. Şimdi gerisi zaten kolay gençler. Bunları toplayacağız. bir bölü beş artı beş bölü altı. Payda kısmına baktım beşe altı. Bunları otuzda buluşturabilirim. O zaman bunu altı ile genişlet. Bunu beş ile genişlet. Bakın ne oldu? Hemen çarpalım şöyle. altı kere bir altı dersin bölü altı kere beş otuz dersin. Artı beş kere beş yirmi beş dersin bölü beş kere altı otuz dersin. Paydalar aynı. O zaman toplayabiliriz. altı, yirmi beş daha otuz bir bölü paydaya dokunma otuz olarak bırak. Cevabımız otuz bir bölü otuzmuş. Güzel bir soruydu. Umarım kavramışsınızdır. Gelsin yeni soru. Aşağıda bizlere P ve R rasyonel sayıları verilmiş. Bakın P eksi bir bölü iki, R eksi üç bölü dört. Tamamdır. Buna göre P küp artı R kare işleminin sonucunu bulacağız. Ayrı ayrı P küpü ve R kareyi bulalım. Bunları toplayalım. Olay bitsin gençler. Öncelikle P küple başlıyorum. P küp eşittir. P gördüğümüz yere eksi bir bölü iki yazacağız. Hemen öncelikle eksi bir bölü ikiyi paranteze alıyorum ve bunun da küpünü alıyorum. Bakın şunu pratik bir şekilde söyleyebilirsiniz. Hocam taban negatif, evet. Kuvvete baktım üç. Kendisi tek bir sayı. O zaman sonuç negatif olacak. birin küpü bir, ikinin küpü sekiz. Cevap ne oldu? Eksi bir bölü sekiz oldu. Hocam ben bunu karıştırırım dersen ne yaparsın? Eksi bir bölü ikiyi üç kez yazarsın. Bunları çarparsın. Şöyle uzun uzun gösterelim. Eksi bir bölü iki yazarsın çarpı. Eksi bir bölü iki yazarsın çarpı. Eksi bir bölü iki dersin. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı sonuç negatif. bir kere bir bir. bir kere bir bir. Pay kısmına bir yazdın. Bölü. iki çarpı iki dört. dördü unutma. dört kere iki sekiz. Bunu da payda yazdık. Bakın ne oldu? Eksi bir bölü sekiz oldu. Kaptınız değil mi arkadaşlar? Evet, P küp neymiş? Eksi bir bölü sekizmiş. Bunu unutmayacağız. Şimdi sırada ne var? R kare var. Hemen R kareye geçiyorum. Şöyle R kare dedim eşittir. R gördüğümüz üzere eksi üç bölü dört yazacağız. Ama önce parantezi al. Aman dikkat. üç bölü dördü şöyle eksi üç bölü dördü parantezin içine yazdım. Bunun karesini alıyorum. Pratik şekilde çözeceksen ne yaparsın? Hemen kuvvete bakarsın. iki. Kendisi çift sayı. O zaman sonuç pozitif oldu. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Olay bitti. dokuz bölü on altı. Hocam ben bunu karıştırırım dersen de iki tane eksi üç bölü dördü yaz ve çarp. Şöyle eksi üç bölü dört de çarpı eksi üç bölü dört de. İki kere yazdım, bunları çarpacağım.
Eksi ile eksinin çarpımı artı. Şimdi pay kısmına bak, kimler var? üç ve üç var. üç kere üç dokuz. Bunu pay kısmına yazıyoruz. Payda kısmında dörtler var. dört kere dört on altı. Bunun sonucunda ne yapıyoruz? Payda kısmına yazıyoruz. Olay bitmiştir. Bu da arkadaşlar r kareye eşitmiş. Tamamdır. R kareyi de bulduk. Bu da artı dokuz bölü on altıymış. Ne sorulmuştu? P küp artı r kare sorulmuştu. O zaman bunları toplayacaksın. Hemen yazalım. P küp artı r kare eşittir. P küp gördüğümüz yere eksi bir bölü sekizi yazalım. Artı r kare gördüğümüz yere artı dokuz bölü on altı yazalım. Olay bitsin. Hemen payda kısmına bak. sekize on altı. Bunları on altıda buluşturabiliriz. O zaman sadece bunu iki ile genişlettiğimizde olay bitecek. Önüne eksisini yaz, unutma. iki çarpı bir iki bölü iki çarpı sekiz on altı. Burası eksi iki bölü on altı oldu. Artı diyorum. Burası için değişen bir şey yok zaten. Artı dokuz bölü on altı diyorum. Artık olay bitmiştir. Bunları toplayacağız. Cevaba ulaşacağız. Paydalara baktık. on altıya on altı. Doğrudan payları çıkarabiliriz. Pay kısmında eksi iki var. Pay kısmında artı dokuz var. iki tane eksi, iki tane artıyı götürdü. Ne kaldı? yedi tane artı kaldı. Yani cevabımız artı yedi bölü on altıya eşitmiş. Evet, gördüğünüz gibi P küp artı R kare neye eşitmiş gençler? Artı yedi bölü on altıya eşitmiş. Umarım bunu da rahat bir şekilde çözmüşsünüzdür. Gelsin diğer sorumuz. Bir gezgin otuz iki bölü beş kilometrelik bir yolu üç günde tamamlamıştır. Bu gezgin pazartesi günü yedi bölü iki kilometre, salı günü ise pazartesi günü aldığı yolun beşte ikisi kadar yol almıştır. Buna göre gezginin çarşamba günü kaç kilometre yol aldığını beraberce bulacağız. Şimdi pazartesi günü ne kadar yol aldığını biliyorum. Ne kadar? yedi bölü iki kilometre. Tamamdır. Diyor ki bana salı günü aldığı yol pazartesi günü aldığı yolun beşte ikisi kadar. Yani ben yedi bölü iki ile iki bölü beşi çarparsam salı günü aldığı yolu net bir şekilde bulmuş olurum. Bakın burada zaten ikiler sadeleşti. Ne kaldı? yedi bölü beş kaldı. Evet, salı günü yedi bölü beş kilometre yol almış. Şimdi pazartesiyi biliyoruz. yedi bölü iki kilometre. Salıyı biliyoruz. yedi bölü beş kilometre. E tüm yolu biliyoruz. otuz iki bölü beş kilometre. O zaman pazartesi ile salıyı topla. otuz iki bölü beşten çıkar. Çarşambaya doğrudan ulaşmış ol. Güzel. Hemen şöyle pazartesi artı salı diyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? yedi bölü iki ile yedi bölü beşi toplayacağım değil mi? Payda kısmına baktım. ikiye beş. Bunları onda buluşturabiliriz. Hemen şunu beş ile genişlet. Bunu iki ile genişlet. Çarpalım. beş kere yedi otuz beş bölü beş kere iki on artı iki çarpı yedi on dört bölü iki çarpı beş on. Artık bunları toplayabilirsin. Pay kısmında otuz beş, on dört daha kaç yaptı? kırk dokuz yaptı değil mi? Evet, kırk dokuz olacak. Bölü, buna zaten dokunma. Payda kısmına onu yaz.
Bu iki günde aldığı yol kırk dokuz bölü on kilometre. Şimdi ne yapacağız? Toplam yoldan bunu çıkaracağız. Çarşambaya ulaşacağız. Hemen şöyle çarşamba diyelim arkadaşlar. Bunun içine toplam yolu hatırla. Neydi? Toplam yol otuz iki bölü beş kilometreydi. O zaman toplam yol otuz iki bölü beş diyorum. Eksi bu iki günde aldığı yol kırk dokuz bölü on kilometre. Bunları çıkardığımızda olay bitecek. Paydalara baktın beş on. Şunu iki ile genişletsen olay biter değil mi? Hemen genişletelim. iki çarpı otuz iki altmış dört gelsin bölü iki çarpı beş on gelsin. Eksi aynen bırak kırk dokuz bölü on de. Evet, altmış dörtten kırk dokuz çıktı. Kaç kaldı? elliye bir, on bir, dört daha on beş. on beş kaldı. on beş bölü on dedik. Evet, çarşamba günü on beş bölü on kilometre yol almıştır. Bunu sadeleştirirseniz daha güzel olur. Şöyle beşe böldüm üç geldi. beşe böldüm iki geldi. O zaman cevap ne oldu? üç bölü iki kilometre oldu. Bu gezginin çarşamba günü arkadaşlar aldığı yol üç bölü iki kilometreymiş. Yine güzel bir soruydu. Evet, son iki soruya geliyoruz. Bu sorumuzda cebirsel ifadelerle alakalı yine çıkma ihtimali yüksek olan soru tiplerinden. Şimdi önce yediye bakalım. Kartlarda yazan ifadeler çarpılarak sonuçlar K ve L kartlarına yazılacaktır. Bakın yani eksi dokuzla x artı iki çarpacağız, K kartını yazacağız. Aynı mantıkla üç ile eksi iki x artı biri çarpacağız, L kartını yazacağız. Kaptınız değil mi? Buna göre K ve L kartlarına yazılacak cebirsel ifadeleri bulacağız. Gayet basit. Öncelikle K kartıyla başlıyorum. Ne yapmak gerekiyor? Eksi dokuz ile x artı ikiyi çarpmak gerekiyor. Arkadaşlar izleyeceğimiz yol şu. Önce eksi dokuzu alıyorsun, x ile çarpıyorsun. Ardından eksi dokuzu alıyorsun, artı iki ile çarpıyorsun. Olay bitiyor. Eksi dokuz çarpı x nedir? Eksi dokuz x'tir. Sadece eksi dokuzun yanına x'i yazdık. Bu kadar basit. Şimdi sırada eksi dokuzla artı ikinin çarpılması var. Eksi ile artının çarpımı eksi, dokuz ile ikinin çarpımı on sekiz. Olay bitti. Yani K kartında ne yazılması gerekir? Eksi dokuz x eksi on sekiz yazılması gerekir. Kaptınız mı? Sırada L kartı var. Hemen şöyle L diyelim. Ne yapıyoruz? üç ile eksi iki x artı biri çarpıyoruz. Şöyle üç çarpı eksi iki x artı bir dedim. Şimdi yine aynı mantığı kullan. Önce üç ile eksi iki x'i çarp. Sonra üç ile artı biri çarp, olay bitsin. Burada arkadaşlar üç ve eksi iki katsayı. Bunları kendi arasında çarpabilirsiniz. üç kere eksi iki nedir? Eksi altıdır. Yanına x'i yazarsın, olay biter. Veya dersin ki üç tane eksi iki x nedir? Tabii ki eksi altı x'tir. Aynı mantık. Şimdi sırada üç ile artı birin çarpılması var. üç kere artı bir artı üç. Devamına artı üçü yazdık. Olay bitti. Yani L kartında yazılması gereken ifade ne olmalıdır? Eksi altı x artı üç olmalıdır. İkisini de bulduk. Eksiğimiz yok. Tam puanımızı kaptık. Artık son soruya geçebiliriz.
Şekildeki modelde belirtilen ifadeler arasında aşağıdaki işlem yapılmış. Bakın D, E ve F var. Ne yapılmış arkadaşlar? Üsttekiler kendi arasında toplanmış, D artı E. Alttaki sayı bundan çıkarılmış. Buna göre işlemin sonucunu beraberce bulacağız. Burada izleyeceğimiz mantık aynı olacak. Yani üsttekileri topla, bunun sonucundan alttakini çıkar. Mantığı kaptınız mı? Evet, hemen şöyle x artı bir ile x eksi ikiyi toplayacağız değil mi arkadaşlar? Bundan da x eksi yediyi çıkaracağız. Gayet basit. Bunu bir açalım. En başta x artı bir var. Devamında artı x eksi iki var. Şimdi dikkat. Çünkü burada eksi var. Ne yapıyoruz? Eksiyi parantezin içine dağıtıyoruz. Bunun önüne eksi geldiğinde eksi x olur. İçeride eksi yedi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için bunu artı yedi olarak çıkarmış oluruz. Veya burayı eksi biri paranteze dağıtmak gibi düşünebilirsiniz. Yani eksi bir ile x'i çarp eksi x, eksi bir ile eksi yediyi çarp artı yedi. Aynı mantık. Artık olay bitmiştir. Bakın burada kimleri görüyorsunuz gençler? X var bir tane, bir tane daha x var, bir de eksi x var. Bunların dışında artı bir var, eksi iki var, bir de artı yedi var. Değişkenleri kendi arasında hemen bir toplama çıkarmayla düzenleyelim gençler. X, x daha iki x, bir tane x çıktı, bir tane x kaldı. Veya dersin ki şu x ile bu x gitti, geriye bir tane x kaldı. X'i yazdım. Evet, sırada artı bir, eksi iki ve artı yedi var. bir, yedi daha sekiz, iki çıktı, altı kaldı. Devamına artı altı dersin, olay biter. Cevap x artı altı olmalıymış. Evet değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber matematik yazılısı öncesinde süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer yazılılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.